Neyi yaptık değil mi kaçmakla? İyi ki gel dediniz. İyi ki kaçtık biz. Ay ben çok memnunum kaçtığımıza.
Ya benim yaralı Pollyanna, ben sana kıyamam ama ağlama artık ne olur. Bak değmez ki bu erkek milletine.
Değer. Çınar'a değer.
Yeşim, bak arabayı ben kullansam mı ha?
Olmaz. Böyle kafam başka bir şeyle meşgul oluyor en azından. Ay.
Kızım görüş sıfır, kaza yapacağız ha.
Ha. Aa ya şurada kahvaltı yapalım mı? Ben çünkü Şile'ye kadar dayanamayacağım. Ha Yeşim?
Ben kahvaltı istemem. Dondurma var mıdır sence burada?
Vardır tabii kuzum, hiç olmaz olur mu? Vardır tabii, hadi.
Ay, ay.
Hoş geldiniz kızlar. Size ne getireyim?
Merhaba teyzeciğim, biz köy kahvaltısı alalım.
Ben dondurma istiyorum.
Hayır efendim, dondurma falan yiyemezsin aç karnına.
Ay bana ne? Dondurma istiyorum ben.
E sen niye ağlıyorsun karı kız?
Kara kız dedi. Ay kara kız dedi bana.
Teyzeciğim sen bize 3 kişilik kahvaltı getir. Sağ ol.
Bir tane de bundan. Bundan. Ay. Ay. Sağ ol kuşum ya.
Yeşim ne yapıyorsun?
Aramış mı diye bakacağım.
Saçma be, telefon yok.
Ay sadece aramış mı diye bakacağım.
Ay saçmalama lütfen ya. İstersen bir de konum bilgisi veren. Yeşim Aras iki arkadaşıyla birlikte Şile yollarında. Kaçtı ama bulunmak için can atıyor.
Ay.
Bana bak. Sen ki Yalın Aras denen tekno kötüğün kardeşi, Deniz Aras namlı tekno zamparının da kuzeni oluyorsun. Senin bu telefonuna konum bulan ne programlar yüklemişlerdi. Senin haberin var mı? Açtığından bulurlar yerimizi canım.
Ama ben...
Aması maması yok. Bu telefonlar açılmayacak o kadar.
Ama sen çok kalpsizsin. Tekno kalpsizsin sen. Yo. Ay.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.